Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet, bugün yeni bir konu ve yeni bir ee, işlemle diyelim arkadaşlar başlamak istiyorum. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Ee, bizim videomuzun altına arkadaşlar sizin ilanlarınız. Evet, ikinci el satılık olarak sizin ilanlarınızı e, paylaşacağız. Yani bizim videomuzun altına satmak istediğiniz arabanın marka, modeli, kilometresi, durumunu yazarak, malum numaraları varsa ilgili gruplarla ilgili yazın arkadaşlar. Eski tarz gibi biraz nostalji, en azından benim çocukluğumu hatırlarsanız gazetelerden arabaların markalarına yazardı. Altında da e, örnek veriyorum doksan beş model Şahin yüz elli binde sahibinden, telefon numarası şu gibi arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar kendi arabalarını, ilanlarını aşağı açıklama kısmına koyar. E, mümkün olabildiğince piyasa şartlarını göz önünde bulundurarak bence fiyatları koyarsanız daha iyi olur. Bir deneme yapalım bakalım arkadaşlar. Sizden nasıl bir reaksiyon gelecek? Aklıma böyle değişik bir fikir geldi. E, siz de satmak istediğiniz ikinci el arabaları aşağı açıklama kısmına arkadaşlar bilgilerini ekleyip dediğim gibi e, yazabilirsiniz. Hep beraber bakalım e, nasıl bir reaksiyon olacak, hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. E, bir ticaret olursa da, bir katkımız olursa da bize de e, yani biz de mutlu oluruz yani diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Araba ilanlarını aşağı açıklama kısmına ekleyelim. Hadi buyurun, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.